Ben Abdurrahim abi tanırım. Doğru mu? Bak ben Beşiktaşlıyım, tanırım abi. Adnan Polat Başkan'ı çok iyi tanırım. Başkanların hepsini çok iyi tanırım. Hepsi de fevkalade insanlardı geçmişte bak. Şimdi geldiğimiz noktada Metin Öztürk'ün şu açıklamaları kendince haklı olduğu yan olabilir. Kendi camiasına sesleniyor. Ya ben sana söyleyeceğim. Başakşehir'in normal hakem adaletli bugün yönetse Başakşehir bu sahadan bir kere galip çıkar. Birincisi bu. Ya buradan en kötü bu maç berabere biter.
Çok katılmıyorum yani sana orada.
Ya berabere biter abi o zaman. En kötü berabere bitsin. Bir penaltı mı vermiyorsun? Golden önceki bir pozisyonda el var, onu vermiyorsun. Bunun dışında
Galibiyete daha yakın olan taraf Galatasaray'dı.
ben sana bir şey hiç öyle değil.
Daha iyi oynayan takım Galatasaray'dı.
Galatasaray bugün iyi oynamadı.
Daha çok pozisyona giren takım Galatasaray'dı.
Ya abi işte hocam Başakşehir netice olarak bu sonucu alabilirdi ama.
Alabilirdi yani.
Doğru. İyi oynamakla da tamam puan dediğin gibi olabilir ama bak ben sana Metin Öztürk şimdi ne diyor ben anlamadım.
Tamam.
Malum takım ya bu iş nereye gidiyor abi?
Adnancığım, biz neden Türk futbolunun Avrupa'da 9.luktan daha yukarı çıkamadığı net ortada.
Nereye gidiyor yani ya?
Biz hiçbir zaman İngiltere, Almanya, Fransa, birçok geçmişte çirkinliklere bulaşmış, zaman zaman hala bulaşan İtalya düzeyine gelme şansımız yok.
Neden biliyor musun?
Çünkü biz de görüyorsun orada Metin Öztürk konuşuyor, yaklaşık bir 10-12 tane mikrofon uzatılmış. Bu yapı yıkılması lazım.
Bayılıyor. Nasıl yıkacaksın Serhat?
Cumhurbaşkanı yarın çıkacak, diyecek ki,
Abi, bununla mı uğraşacak abi?
talimat olarak diyecek ki futbol arayacak İbrahim Hacı Osmanoğlu. Bundan sonra kardeşim ben maçtan sonra konuşan yönetici görmek istemiyorum.
Abi Spor Bakanı var.
Bunlara en ağır cezayı vereceksin. Bak bakalım konuşabiliyor mu? Şimdi Metin Öztürk mü konuştu? Saçmaladı veya kulübünü haklı çıkartacak şey.
Ya
Ver bakalım şimdi buna
bugün
2 milyon, 5 milyon ceza ver bakalım. Bir daha konuşabilecek mi?
direkt saçmaladı.
Bu yapılamıyor işte kardeşim.
Bak tamam haklısın. Bugün
Ha, kendisi ödeyecek bak.
ödesin.
Bak sistem çok rahat kurulacak. Kulüp başkanı ve yöneticilerin kredi kartı, banka hesapları ile ilgili bunlar IBAN'larını Futbol Federasyonu'na paylaşacak. Aynı şekilde bak, Türk futbolunda yeni bir sayfa açmak istiyorsak, güveni tesis etmek istiyorsak, çünkü güven yerle bir olmuş durumda. Yarın da muhtemelen Galatasaray Kulübü Konya Fenerbahçe maçın hakemiyle ilgili ve maçla ilgili açıklamalar yapacak.
Güvenmeme kalmamış adam. Şimdi söylüyor. Bak şimdi söylüyor.
Ha bak, açıklamalar yapacak.
Ha.
Bu artık rezalet bir durum oldu.
Ya oynanmayan maçın hakemini konuşuyor ya.
Yani şimdi 7. yıldız diyor, işte taksiler daha havalı olur diyor, 1907 diyor.
Yedinci ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Bu takım ikinci sıradaki takım diyor ya.
Saçma sapan. Ben hayatım boyunca, mesleğim boyunca bu kadar
Utanır insan ya. Ayıp. Ben böyle bir görmedim. Seviyesiz. Seviyesiz, seviyesiz.
kötü yönetilen, Bu kadar basiretsiz, bu kadar kelime dağarcığı zayıf,
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok çok ayıp.
ahlaktan yoksun başkan ve yönetici topluluğu hayatımda ilk defa görüyorum.
Bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak yemin ediyorum sana, rahmetli Cemal Aydın, İlhan Cavcav, Özcan Canaydın, Mustafa Cengiz başkanlar döneminde hiçbir zaman bu kadar seviye altta değildi.
Ne diyorsun ya? İlhan Cavcav falan. Yapma. Nur içinde yaz. Hepsi. Hepsi. Ya kimi söylüyorsun?
Şu andaki kulüp başkanları ve yöneticiler,
Bu ne ya? Bu ne abi?
çekin abi Kurtlar Vadisi'nin futbol versiyonunu, hepsine bir tane rol verin. Hepsi orada bana göre çok fiyakalı işler yaparlar.
Yakışır.
Bunlar gerçekten sadece Metin Öztürk özelinde konuşmuyorum.
Ama yok ben...
Bunların hiçbiri buna Acun Ilıcalı, Ali Koç, Dursun Özbek, oysu busu hiçbiri yakışmıyor.
Tamam bir şey diyorum. O da yapıyor. O da yapıyor. Hepsi yapıyor. Ama ben üslup olarak bu kadar kötüsünü görmedim. Bak bizim Metin Şentürk sana söyledim ya şarkıcımız. Maçı görmez ama gelse şu Metin Öztürk'ten daha iyi de analiz yapar.